Bize hoş geldiniz. Sayın Vali Yardımcımız, Sayın Kaymakamımız, Sayın Al Al Albayımız, bütün canlar hoş geldiniz. <clears throat> Eyvallah Hüdoş. Allah Allah, Allah Allah. Sabahlar şefelerim ayır ola. Şerler defara, gönüller mesul ola. Meclise kuşa dola, anı mahmur ola. Erhak Muhammed Ali yardımcımız, desteklerimiz, göğsümüz, bekçimiz ola. Allah Allah, Allah Allah. Cenab-ı İmam Hüseyin Efendim sancağın dibinden dur eylemeye. Üçler, beşler, yediler, kırklar, on iki imam, on dört baskımın, deskerimiz, göğsümüz, bekçimiz ola. Allah Allah, Allah Allah, asar şifa, borçlara eda, yetimlere şefkat eyleye. Allah Allah, Allah Allah, bu çırak dibinden hizmet edip geçen babagen, dedegen, maciyen, muhibban, cümle ruhla şadandan ola. Kabirleri cennet mekanı ola. Allah Allah, Allah Allah, çırak sayım çırakı ruşen ola. Kurban erenler katına kabul makbul ola. Erhak Muhammed Ali yardımcımız, yetikarımız, göçümüz, bekçimiz ola. Allah Allah, Allah Allah, can kardeşlerimi, niyazlarımızı, namazlarımı kabul ola. Serbest ser postun nasıl ola. Allah Allah, Allah Allah gelenler, bol berekete, sağlıklı güçler eyleye. Alem şen ola, cemler daim ola. Allah Allah, Allah Allah, Masor Elman, Hazreti Balım Sultan, Şakir Sultan, Bulut Baba Sultan, Abdal Musa Sultan, Gaygusu Sultan, Topçu Baba Sultan, Mercan Baba Sultan.
Topçu babam meşeliktir ormanı, bin bir türlü çiçek açar her yanı. Her yıl Haziran'da olur kurbanı. Topçu babam size canlar aşk olsun. Kurban kesten canlar muhabbet olsun.
Türlü türlü kuşlar çakır ormanda, dualar okunur türbe yanında.
Akıttı, tutçasını da türlü türlü kokuttu. Tutçasını da türlü türlü kokuttu. Mekanını da tekeliye çıkarttı. Sultan Tekeli de canım durdu bu yar. Sultan Tekeli de canım durdu bu yar. Bir seher vaktinde canım seyrim içinde gördüm cemalini pirim bu yar. Gördüm cemalini de pirim bu yar. Kırların ceminde canım semah dönerken gördüm cemalini de pirim bu yar. Gördüm cemalini pirim bu yar, gel de gel. Ali Sular gibi bir ormana akardı, canım akardı. Ceryan eder dokuzlara çıkardı. Ceryan eder dokuzlara çıkardı. Mihman gelir diye yola bakardı, yola bakardı. Gelen mihmanını gördü yar. Gelen mihmanını gördü yar. Mestane olmuşum şah Derdinde, şahın derdinde, göferimi çıkaramam virdimden, göferimi çıkaramam virdimden. Yer abdalım ayırmasın yurdumdan, dertlilere derman verdi bu yar.
Semahınız kırklar semahı ola. Semahı bize bağışlayan Hazreti Muhammed Mustafa'nın ve Ehli Beyt'inin şefaati üzerinizde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Gerçeğe hü.
Ya Allah.
Birler, üçler, beşler, yediler, on iki imamlar. Kırkların cemi, demine dervanına hü, ya Ali hü. Destur canlar. Değerli canlar, bizler Kabaklı Erenler Cemevi olarak buraya bugün gelen uzaktan yakından tüm Topçu Baba'ya ziyarete gelen canların duaları, dilekleri kabul olsun canlar.
Allah Allah.
Değerli canlar, bu güzel günde zaman ayırdınız, geldiniz. Bugün imtihana giren, ter döken üniversite için gelecek hayalleri kuran çocuklarımıza bugün ve yarın için başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah onların menzillerini açık eylesin. Ülkemize faydalı birer evlat eylesin. Cenab-ı Hak yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi sonsuz eylesin değerli canlar. Değerli canlar, burada kesilen kurbanları Cenab-ı Hak dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Emeği geçen tüm canların duaları, dilekleri kabul olsun canlar. Canlar, kurban lokmasından sonra yukarıda Topçu Baba'nın huzurunda cem olacağız. Katılmak isteyen canlarımız kurban lokmasından on on beş yirmi dakika sonra yukarıda Topçu Baba'nın huzurunda cem olabiliriz. Tüm canlarımız davetlidir. Eyvallah canlar. Destur olsun.
Teşekkür ederiz dedem.
Sürde öyle gel. Şahın himmetiyle de haydar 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 bir avaz eyle. Yüzünü Tuna'da sürde öyle gel. Benim sevdiceğim ol Şahı Merdan. Çekilir kırklar yine geldin can, taş kesip niyaz.
Geç otur meydan, geç otur meydan, Kırklar meydanı, yörenin kalbi, kirli ışık verdi, yörelisin can, yörelisin can, Kırklar ile yaptık, kaynayıp sohbet etmiş, yetmiş yıl kürmemiş, daha için siyan, daha için siyan, Sultanın tarında, gönlünü gönlünü yoksa yılda bir esasen can, bir esasen can.
Çoğaltır çoğaltır anlatırlar. Kitaplar yazar. Kimse okumaz. Ama dördünün üzerinde dursak yetecek. Dört. Diyor ki Cenab-ı Allah öldürmeyeceksin. Bakın bir ilk emri. Ama ısrar ediyoruz öldürmekte. Diyor ki Cenab-ı Allah yalan konuşmayacaksın. Israr ediyoruz yalan konuşmakta. Tam tersine yapıyoruz canlar. Cenab-ı Allah'ımız onlardan o ilk kurdukları yuvasına haram lokma sokmamaları canlar. Değerli canlar, sizlerin asli göreviniz nedir biliyor musunuz? Kendinizi kontrol etmek. Dedik ya biraz sonra söyleyeceğiz. Biz sizi size teslim ediyoruz diyeceğiz canlar. Sizlerin asli göreviniz kendi kötü ve huylarınızı terk edip iyi işler yapmaktır. Kendinize sahip çıkmaktır. Başkalarının eksiklerini, kusurlarını görmek değildir görevimiz canlar. Bizim asli görevimiz kendimizi insan olarak Cenab-ı Allah yarattı.